Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ala Muhammed tibbil kulubi ve devaiha ve afiyetil abdani ve şifaiha ve nuril absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul aliyyul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallah ve salli ve teslime ve barik ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağrib. Velakinnel birra men âmene billahi vel yevmil âhir vel melâiketu vel kitâbi vel nebiyyin ve âtel mâle alâ hubbihi zevil kurba vel yetâmâ vel mesâkîne ve ibnes-sebîl ve sâilîne ve fir-rikâb ve akâmes-salâte ve âtez-zekâh vel mûfûne bi ahdihim izâ âhadû ve's-sâbirûne fil-be'sâi ve'd-darrâi ve hînel be's ulaikellezîne sadakû ve ulaike humul muttakûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, bu okumuş olduğum ayet-i kerime Bakara suresi 177. ayet-i kerimedir. Kur'an-ı Kerim'de bazen böyle çok kapsamlı, şumullü, dilimizi bir çırpıda anlatan ayet-i kerimeler var. Bunlardan bir tanesi de o muhteşem Bakara suresinin bu muhteşem ayet-i kerime. Allah Celle Celaluhu burada razı olduğu muttaki kullarının gerçekten kendisini memnun edecek iyiliklerini iman açısından, ibadet açısından, ahlak açısından, diğer bir hukuk açısından nasıl olduğunu beyan buyuruyor. Hemen vaktimiz de çok değil zaten, doğrudan ayet-i kerimeye girelim inşallah. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağrib.
Yüzünüzü maşrik ya da mağribe, yani doğu ya da batıya çevirmeniz aslında doğrudan iyiliğin kendisi değildir. Buradaki yüzü maşrik ya da mağribe çevirmekten kastedilen ayetlerin öncesinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içten arzusuna binaen Allah-u Teala'nın kıbleyi Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye tahvili söz konusu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ibadetlerinde Beytullah'ı kıble edinmeyi çok severdi. Mekke'deyken böyle bir sorun yok. Sorun şurada. Allah Celle Celaluhu'nun son kitabının dininin şekli Hz. İsa ile indirilmiştir. Orada da kıble Mescid-i Aksa'ydı. Yeni bir emir gelinceye kadar eski dinin hükmü devam edecek. Buradan yeri gelmişken söyleyelim. Hz. İsa da Hz. Musa da İslamiyet'i getirmiştir. İndirilen kitaplar hak kitaplardır. Biz hem o kitaplara hem o kitabın indirildiği peygamberlere iman ederiz. Bizim peygamberimizdir. Aslında Hristiyanlık bir İslamiyet idi. Bozdular. İslamiyet'ten çıktı. Yahudilik dediğimiz Musevilik, Hz. Musa'ya indirilen Tevrat ve onun getirdiği de aslında İslamiyet'ti. Ama bu İslamiyet'i bozdular. İçinde hala gerçek İslam'dan kalıntı ayetler elbette ki var olabilirler. İşte eski şeriatımızda ibadet esnasındaki kıble Beytül Makdis, yani Mescid-i Aksa'ydı. Peygamberimiz bu işin Mekke'deyken kolayını bulmuştu. Öyle bir yere köşeye dururdu ki o köşede hem önüne Beytullah gelir hem de Mescid-i Aksa gelirdi. Çünkü ikisini birleştirmek mümkündür. Ama Medine'ye hicret edince birisi bu tarafta, birisi bu tarafta, ikisini birleştirmek mümkün değil. Mecburen Efendimiz Mescid-i Aksa'ya dönerdi. Bu esnada da Yahudiler ve yer yer Hristiyanlar da derlerdi ki hem bizim dinimizi kabul etmiyor hem bizim kıblemize dönüyor. Yani onun hak olduğunu da inkar edemiyor. Öyleyse hakiki din bizim din, sizinki uydurmadır gibi laflar ederler. Bir bu. Bir de Peygamberimiz Beytullah'ı çok sever, bunu kıble edinmek ister ama Cenab-ı Allah'a elbette ki bunun haya edep gerektirir ki Ya Rabbi kıble böyle olsun diyemez. Çünkü dinin kurallarını Allah koyar. Dinde şöyle yap böyle yap denmez Cenab-ı Allah. O bu 20. asrın, 21. asrın terbiyesiz Müslümanlardır. Bu din şöyle olsaydı kabul ederdik, böyle olsaydı iyi olurdu.
Daha da ileriye gidiyor. Öyle edepsiz ve terbiyesizlere rastladık ki biz siz de çok duymuşsunuzdur. Kur'an-ı Kerim'de 300-500 ayet var. Bunları kaldırırsak problem biter. Biz de kabul ederiz. Ne? Sen Kur'an ayetlerine problem mi diyorsun? İçinde 200-300 ayet varmış. Bu ayetlere uyarsak çağdaş dünyadan kesilir, orta çağın karanlıklarına gidermişiz. Gerici yola oturmuşuz. Bu ayetleri Allah'a geri postaladığımız zaman bu dini kabul edebilir misiniz? Kur'an'la, İslamiyet'le savaşta bitermiş. Canın cehenneme. İstersen inan, istersen inan. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillâhi ve rasûlihi vettakullah. Müslümanlar, Allah'ın önüne geçmeyin. Şöyle emret bize, böyle buyur bize, bu din şöyle olsun. Senden mi akıl alacak Allah Celle? Peygamberin de önüne geçmeyin. O size emretmeden siz onu emretmeyin. Ona din şöyle olsun, böyle söyle, böyle yapalım diye teklif götürmeyin. Sorarsa cevap verin, yoksa sükût edin. Allah'tan korkun. İnna Allaha semi'un alim. Allah her sözünü işitir. Her yaptığınızı da bilir. Laubalilik yok. Kulsanız kulluğunuzu bilin, edebinizle yerinizde oturun. Allah bir emir verdiği zaman semina ve ata'na. Başımız gözümüz üstüne işittik ve itaat ettik. Kulluk budur. Peygamberimiz bile Beytullah'ı çok sever, böyle gözünü çevirir ama diyemez. Nasıl desin? Nitekim Allah Celle Celaluhu bu ayetlerin önünde biz senin içinden geçen düşünceleri, arzuları ve bu arzu ile ikide bir gözünü semaya dikmeni görüyoruz. Arzunu biliyoruz. Hadi seni kırmayalım der gibi bundan sonra yönünü Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a, Kabe'ye, Beytullah'a çevir. Vay sen misin böyle yapan Yahudi ve Hristiyanlar, onların güdümündeki bir kısım akılsızlar, vay kopardılar, propaganda. Nasıl oluyor bu din? Bir oraya kıble, bir buraya kıble. Orada ibadetler ne oldu? Buraya dönmeden evvelki yapılan ibadetlerimiz ne oldu? Ölüp gidenlerin ibadeti ne oldu? Ya Allah Celle Celaluhu emretti, hiçbir din onun değil. Yani bu işin tartışması orada beyinsizlik. Adam iman etmeyecek ve Müslümanların kafasını karıştıracak böyle şeyleri bahane arıyor. Her zaman böyle münafık ve kafir tipli insanlar çıkmışlardır. Onun için çok önemli değil yani. Maşrık da Allah'ın, mağrip de Allah'ın. Yönünü işte kıble olarak oraya çevir işte. Esas iyilik nedir bilir misiniz? وَلَكِنَّ الْبِرَّ, ama esas iyilik yapıldığı zaman güzel olan ve Cenab-ı Hak katında makbul olan Kulunu rızayla karşılamasına, mükafatlandırmasına, ödüllendirmesine sebep olan iyilik şudur. Ben o adamın yaptığı iyilik ki âmene billah, şeksiz ve şüphesiz Allah'a iman etmiştir. Vel yevmil ahir, ahiret gününe de iman etmiştir. Vel melaike, meleklere de iman etmiştir. Melekler Allah'ın nurdan yarattığı, erkekliği, dişiliği olmayan, yemesi içmesi olmayan, günah işleme kabiliyeti de olmayan, Cenab-ı Allah'ın her emrini usanmadan zevkle yerine getirir. Nurdan yaratıldığı için hareket kabiliyetleri çok süratli olan, bir anda şarkta ve garpta ışık hızından daha hızlı gidebilen varlıklardır. Ve kitaplara da iman. Dört büyük kitap, 100 suhuf, son kitap Hazreti Kur'an, bütün kendisinden evvelkilerin söyledikleri hakikatleri içerisine almış, hepsine şahit, hepsine müheymin ve nebiyyin, bütün peygamberler iman etmek. Bu çok hoş bir şey. Bugün Batı dünyasında Müslüman olanlara niçin Müslüman oldunuz diye soru soruyorlar ve bunların bir araya getirdiği yazıları, kitaplar yayınlanıyor. Çok hoş kitaplar. Bugün Batı dünyasında en fazla Müslümanlığın tercih edilmesinin sebebi birkaç tanedir. Bunlardan bir tanesi de şöyle söylüyorlar. Sizin dininiz bizi mutmain ediyor. Şimdi biz Hristiyanken Hz. İsa'ya inanır, başkasını tanımaz. Yahudiler Musa'ya inanıyor, başkasını tanımıyor. Ya başka peygamberler de Allah'ın peygamberi. Ama size gelince kardeşim, Hz. Muhammed'e de iman ediyorsunuz, Hz. İsa'ya da iman ediyorsunuz, Hz. Musa'ya da, bütün peygamberlere iman ediyorsunuz ve peygamber olması açısından hiç fark gözetmiyorsunuz. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Resuller arasında bir fark gözetmeyiz biz. Adamın bu hoşuna gidiyor. Ben diyor niye bütün peygamber efendilerimize birden inanmayayım? Hepsini birden seviyorum, hepsini birden kucaklıyorum. İslamiyet bunu getiriyor. Onun için ben Müslüman oldum diyen insan çok. Öyle. Biz nebilerin hepsine birden iman ederiz. Daha gerçek iyilik ki buradaki bir kapsamlı bir kelimedir. Ne kadar iyilik cinsinden şeyler varsa hepsini içerisine alır. Böyle imandan sonra ve etel mâle alâ hubbihi, malının en sevgilisinden vermektir. Zevil kurba, akrabalara, vel yetama, yetimlere, vel mesakin, miskin, fakir fukaraya, ve ibne sebil, yolda kalmış, memleketinde zengin bile olsa yolda fakir düşmüş olanlara, ve sailin, dilencilere ve firlikab, köle azat edilmesinde en sevdiği mallarından, kendisine sevgili gelen o mallardan Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için verebilmek. Evet, can Mal. Ne demiş adam isteyince? Malını isteyince can değil ki çıkarıp veresin, mal isteyince. Mal canın yongasıdır. Mal çok sevgilidir. Mal sevilmeye doğrusu layıktır. Çünkü bu mal, bu dünya ahiretin kazanılmasına bir vesiledir, aracıdır. O yüzden dinimizde dünya çok kıymetli, çok güzeldir. Hem bir başka cihetten Cenab-ı Allah'ın harika sanatını gösterir. Ama biz ahlakçılar olarak görürüz ki dünyadan soğutur, dünyadan nefret ettirirler. Bu ne demek? Bu şu demek. Cazibesiyle insanı Cenab-ı Allah'tan alıkoyan ve uzaklaştıran, insanı ibadetten gafil düşüren tarafı dünyanın kötü olanıdır. Ona olan cazibeye kapılarak, hırsa kapılarak yalan söylemek, insanları aldatmak, hırsızlık yapmak, hile yapmak, hatta vurup öldürmek ve ellerindeki malı almak gibi kötülükler bu cihetten dünya kötüdür. Yoksa dünya Allah'ın gücünü, kudretini, bilgisini gösteren harika bir varlıktır. Bak bak subhanallah. Artı bize ahireti kazandıran bir araç. Dünya mazra'atul ahiret. Dünya ahiretin ziraat alanı, tarlasıdır. O bakımdan dünyada mal sevgilidir. Ama maldan daha sevgili bir şey var. Allah Celle Celaluhu. O malı sana veren, o malı sana istifade ettiren Allah maldan daha değerlidir. Peki bir mümin katında böyle olduğunun alameti ne? İddia delil ister değil mi? İspat ister. Ben Allah'ı her şeyden çok seviyorum. Öyleyse çok sevgili malını zaten sana Allah vermişti. Allah yolunda harcayabiliyor musun? Bakalım. Eğer harcayabiliyorsan Allah'ı maldan daha çok seviyorsun. Yok harcayamıyorsan ya da şeriatın mal üzerinde koyduğu hükümleri yerine getiremiyorsan sen malı, altını, gümüşü, dünyayı Allah'tan daha çok seviyorsun. Hiç boşuna konuşma. Lafla peynir yenir yürümez. Kazanırken meşru yoldan kazanmıyorsan, harcarken meşru yoldan harcamıyorsan, zekatını vermiyorsan, muhtaç olan bunlara sevgili gelmesine rağmen çıkarıp veremiyorsan, sen malı, mal üstünde hüküm koyan Allah'tan daha çok seviyorsun. Malın sözünü dinliyor, Allah'ın sözünü, hükmünü dinlemiyor. Ama hakiki Müslümana gelince malı sever, fakat Allah'ı daha çok sever. Ve malı kazanırken Emirlerine göre kazanır, yasaklarına dikkat eder. Ve Cenab-ı Allah'ın emri üzere muhtaçlara bundan zekat verir, sadaka verir, verebilir. Bu Allah'ı daha çok sevdiğini gösteriyor. Hem de başka bir ayet-i kerimede لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. En sevgili mallarınızdan Allah yolunda veremedikçe gerçek iyiliğe erişemezsiniz diyor. Ayet inince Mescid-i Nebevi'nin hemen kenarında koca bir hurmalık, içerisinden su çıkıyor. Bir arsa ki arsanın üstünde de üstelik hurma var. Yani milyarlar eder. Adam düşündü, taşındı, Allah ne diyor? En sevgilinizden vermedikçe hakiki birliğe erişemezsiniz. Benim en sevdiğim nedir? İşte bu mal. Geldi ya Resulallah, Cenab-ı Allah böyle söylüyor. Ben Allah'ın rızasına ermek istiyorum. En sevgili malımı buyur sana teslim ediyorum. Bildiğin gibi fakir fukaraya Allah yolunda dağıt dedi. Ve sonra da bahçeye girerek hanımına uzaktan çağırdı gel diye. Girmedi bile. Hayırdır niye gitmiyorsun deyince biz bu malı Allah'ın rızasını kazanmak için fakir fukaraya infak ettik. O kadın da ne muhteşem bir kadın ki nasıl olur da böyle yaparsın diye zır zır edip kocasının kafasını yemedi. Söyledi, beni de iştirak ettirdin mi sevabına dedi. Evet deyince Allah senden razı olsun diyerek çıktı gitti. En sevdiğin mal nedir senin? Herkesin bir sevdiği mal var. Ondan vereceksin. İbn Ömer ölüp gidiyordu Küfe'de. Canı balık istedi. Aradılar, zor bir balık buldular. Deniz kenarında olan bir memleket değil. Hazırladılar, kızarttılar, yiyecek zaman kapı çaldı. Bir dilenci Allah rızası için bir şey diyordu. Dedi bu balığı ona götürün. Dediler ki efendim bu balığı ne yapar? Biz bu balığı 10 katı fiyatı para verelim. Neye muhtaçsa onu alır o parayla. Balık olacak. Ama senin canın balık çekti. Ölüp gidiyor, ölüm döşeğinde. Ölüp gidiyorsun, ölüm döşeğinde canın balık çekti. Sen bunu ye, biz bu balığı 10 katını verelim. Hayır dedi. Allah diyor ki en çok sevdiğinizden vermedikçe. Ben balığı seviyorum, parayı değil şu anda. Öyleyse balık verilecek. Müslümanlık budur. Ama kafir dünyasına görüyorsunuz, başkalarının malını yemek için nasıl savaş çıkarıyorlar, nasıl sömürü savaşları çıkarıyorlar, güçlü nasıl zayıfı eziyor, nasıl utanmadan insan insanın kurdudur diyorlar. Büyük balık küçük balığı yutar diyorlar. Gayet de normal görüyorlar. Nasıl normal olur ya?
Zayıf malın suçu nedir? Nerede Ebu Bekir? Devlet başkanı oldu, ilk gün söylesin diyor. Benim yanımda haklı, zayıf bile olsa en güçlüsü, hakkını alıncaya kadar. Benim yanımda sizin en güçlünüz en zayıftır. Haksız ise hakkı ondan alırım diyor. Bu kadar. Ve âtel mâle alâ hubbihi, en sevgili maldan sevmesine rağmen Allah yolunda vermeli. Zevil kurba, akrabaya önce, vel yetama, öksüzlere. Çünkü insanların en muhtacı, babadan en büyük hami, koruyucudan, seven ve esirgeninden mahrum kalmış. Kendi malına güç yetiremiyor. Öksüz küçücük bir çocuk. Bu insanlara vermek, ahirette peygamberimizle bu kadar yakın olmak demektir. Ve mesakin, miskin, fakir fukaralar ve sebil yolcular ve sailin, dilenecek kadar fakir düşmüşler ve firrikab, köle özgürlüğüne kazandırmada. Ve akame salat. Hakiki iyilik namazı tas tamam kılmaktır. Çaldır çok değil. Bizim teravih namazları gibi değil maalesef. Bir farzı kıldığımıza bakın, bir teravihi kıldığımıza bakın, bir selat-ı vitri kıldığımıza bakın. Memleketimizde örf ve adet olmuş. İmamlarımız böyle kıldırmazsa ayıplanacaklarını zannediyorlar. Zannetmiyor, biliyorlar. Çünkü başını beynini yiyorlar cemaat. Hocam çok yavaş kıldırıyorsun. Hocam böyle olursa arkanda namaz kılmayız. O da kılmazsanız kılmamız. Namaz böyle olur diyemiyor. Bir hadis profesörü gelmiş bizim Andırın'a. Burada bir hoca efendi var. Dostumuz, ismini vermeyelim, onu ziyarete. Teravih namazı başlayınca Arabistan'dan gelen o alim hadis profesörü zatı da önden yer vermişler hoca efendi ile beraber. Adam bizim teravih namazını kılar kılmaz almış götür camiden çıkmış gitmiş. Hayırdır, hasta mı oldun? Yemek midene mi dokundu? Ne oldu sana demişler. Siz ne yapıyorsunuz demiş. Teravih, ne teravih namazı ya, öyle namaz mı kıldınız? Biz de Arapları beğenmeyiz değil mi? Yani en iyi Türk millet İslamiyet yaşar deriz, Arapları beğenmeyiz falan. Kusura bakmayın, teravih namazlarında o bizim bu camiye özel söylemiyorum, sevgili hocalarım üzülmesinler, umum için söylüyorum. Hele bir de bazı yerlerde öyle var ki ettehiyyatını okumadan salli barikten vazgeçti, ayağa kalkar, bir defa Subhane Rabbiyel Azim demeden ya da Subhane Rabbiyel Ala demeden baş kaldırır. Hatta bazen de latife yapıyorlar. İhtiyarın birisi bir dizi yerde, bir dizi havada böyle yapıp duruyor. Başka türlü bir şey yapamıyorum diyor. Böyle namaz olmaz.
Namazı ikame tam kılma demektir. Yani abdesti tam, kıraatı tam, tabiri erkanı tam, adabı tam, Allah'ın huzurunda olduğunu bilgisi, huşusu tam bir namaz kılmak. Ve ate zekat, zekatı vermek. Zekat vermeyip de namaz kılsa Allah onun namazını kabul etmeyeceğine dair rivayetler var. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Vermeyen o köprüden geçemez. Ez-zekatu kantaratul İslam. Vel mufune bi ahdihim izâ ahadu. Akit yaptıklarında, sözleşme yaptıklarında anlaşmalarına sahip çıkarlar. Yazılı olsun, sözlü olsun. Söz verdi mi Müslüman orada durur. Bu çok önemli bir özellik. Müslüman demek, güvenilen insan demek. وَالصَّابِرُونَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ. Geniş zamanlarında da, dar zamanlarında da özellikle savaş anında sabırlı olurlar. Zorluklara katlanırlar, dayanır ve direnirler. Ulaike işte onlar ellezine öyle insanlardır ki sadaku sadıktır. Yani Allah'a kul olmakta, ben Müslümanım demekte doğru insan. Ve ulaike humul muttakun, işte onlar muttakilerin ta kendileri. Allah Celle Celaluhu burada da muttakilerin bir özetini yaptı bize. Bu Kur'an, bu Ramazan'da inen bu Kur'an zaten bu muttaki insanın, toplumun oluşması için indirilmemiş miydi? Hatırlatalım. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bu Ramazan ayı ki kıymeti bu ayda Kur'an indirildiğindendir. Evet, bu ayda Kur'an indirildi. Nasıl bir kitaptır o? Hüden linnâs, insanlara yol gösteren bir kılavuz. Ve beyinâti minel huda, hidayetin açık seçik belgeleri. Ve Furkan, hak ile batılı, doğru ile yanlışı, iyi ile kötü, güzelle çirkini ayırt eden Furkan, farkını gösteren aziz kitap. Hüden lil muttakin, muttakilere de bir hidayet. Elif lam mim zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bu kitap Allah'tan olduğuna asla şek ve şüphe yok. Bu kitap içerisinde de asla batıl yok, şek ve şüphe yok. Hepsi hakikat. Hüden lil muttakin. Muttakilere bir hidayet. İşte Kur'an'ın içerisinde Allah hep böyle dinini, muttaki kullarını anlatıyor. Yer yer kafiri de anlatıyor, münafığı da anlatıyor. Görülsün, seçilsin, anlaşılsın ve kaçınılsın diye. Allah Celle Celaluhu bizleri de o muttakilerden eylesin inşallah. Lillahi.